Mola Saat programı devam ediyor sevgili izleyiciler. Pazarcık gezilerimiz tüm hızıyla tam gaz devam. Şu an sizleri farklı bir lezzete buluşturacağım. Bu lezzetin ismi Maraş Paça. Değil mi Emrah Usta?
Evet abicim.
Şimdi Antep'te yapılan paçayla buradaki yapılan paçanın arasındaki farkı bana anlatacaksın.
Çok farklı. Antep'te yapılan beyran, o paça değil. Yani beyran da boyun etinden olan bir şey.
Hı?
Biz tamamen kelle eti kullanıyoruz. Kelle eti, ha.
Kelle eti. Kelle eti.
Ha. Ve ayak paça da var ayrıyeten.
Peki Emrah Ustam, bize bunu hazırlanışını bir göster. Nelerle tıktığını, nasıl olduğunu, farkını da masada az sonra anlayacağım.
Tabii, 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 tabii. Ha, tabii. Mesela siyah yeri var, yanak kısmı bu.
Yanak kısmı.
Müşterinin isteğine göre dil kısmı var, göz kısmı var.
Hı hı.
Karışık yapalım isterseniz.
Karışık yap. Torpilli olsun Emrah Usta bak.
Tabii. <laughs>
<laughs> Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Babadan gelen, yani babam yaklaşık 20-25 yıldır. Aha.
20-25 yıldır. Oo. Yalnız sizin yerleriniz normalde Maraş'ta var.
Aha, Maraş'ta var, Pazarcık'ta var.
Pazarcık'ta yeni açtınız.
İşte Adıyaman'a falan düşünüyoruz. Sırayla. Aha.
Süper. Bakalım Maraş paçası nasıl oluyor sevgili izleyiciler? O su ne oluyor bu arada?
Suyu, paçanın suyu burada, bizde farklı.
Paçanın. Oo, farklı.
Aha. Böyle. Suyu farklı, eti farklı.
Kameraman arkadaşımız eti farklı. Evet Emrah Ustam, ne yapıyoruz?
Abi bunu tekrardan ısıtıyoruz böyle.
Hı hı.
Aha. Suyu kaynıyor zaten burada.
Suyu kaynıyor.
Aha. Siz
Peki bu kasedeki şeyi oraya aktardın, tavaya aktardın, farklı şeyde pişmesi gerekiyor değil mi?
Hayır, müşterinin özellik istediğine göre bunu tamamen karıştırırsak müşterimizin tamamen şeyi kaçar yani.
İçine hatta baharat atmıştın.
Aha.
Grip için demiştin özellikle.
Aha. Grip için özel baharatı var, böyle atıyoruz.
Özel baharat.
Aha.
Of of of. Grip, nezle her şeye birebir.
Ekşimiz var.
Peki limon sıkacaksın aslında nasıl olur biliyor musun? Limonlu limonlu süper olur değil mi?
Hayır abi, biz limon kullanmıyoruz.
Neden abi?
<laughs> Sumak ekşi kullanıyoruz abi.
Sumak ekşisi sevgili izleyiciler, işte Maraş paçasının bence diğerlerini ayıran en büyük özellik diyebiliriz.
Aynen. Aynen. En büyük özelliği. Aha. Sarımsaklı sumak ekşimiz var burada.
Sarımsaklı sumak ekşisini atıyoruz.
Şöyle hafif bırakıyoruz.
Tamam.
Aha. Yağsı var. Ayrıca.
Yağını da ayarlıyoruz.
Bu da farklı bir lezzet.
Of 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 of, harika. Ben masama gidebilir miyim?
Tabii tabii tabii. Bu grip için.
İşte.
Kışın antibiyotik.
Kışın hastaysanız, soğuk algınlığınız varsa, grip, nezle, her şey tamamen Maraş paçasında az sonra masada buluşmak üzere.
Evet. Aha.
Maraş Paçamız geldi sevgili izleyiciler. Yalnız Maraş Paça'nın dışında farklı lezzetler görüyorum.
Aha. Evet.
Şimdi bunlardan başlayalım. Şu Maraş Paça'nın tadına bakmak istiyorum.
Tamam.
Limon nasıl sıkılmadan yenilmiş bu? Nasıl olacakmış?
Evet. Tadına bakın.
Şöyle bakayım. Şöyle bakalım tadına.
İçerisine zaten biz bu ekşileri attık.
Ekşisini atıyoruz.
Sumak ekşi. Aha. Sarımsak da var zaten içerisinde.
Sarımsağımız.
Ayrıyeten istek olursa buradan ilave ediyoruz.
İsteğe göre ben lezzeti size adına bakıyorum. Yani hakkınızı helal edin sevgili izleyiciler. Bu lezzet gider değil mi?
Gider.
Midede buluşalım.
Gider. <laughs>
<laughs> Yalnız çok farklı.
Aha.
Gerçekten çok farklı. Harika olmuş. Ellerine sağlık. Peki bunun yanı sıra beyin kavurmayı da görüyorum değil mi?
Beyin kavurma. Aha.
Yalnız bunun içi tereyağlı olduğunu söyledi ustamız değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Şuna bakayım.
Tereyağı. Ayrıyeten bunun da bir baharatı var. Güzelleştiren daha da. Aha.
Harika.
Normal yani çevre illerde yapıyorlar. Sadece biber falan kavuruyor ama bizde baharatı farklı.
Yani her yörenin kendine göre bir stili var, tarzı var diyelim.
Yani illa. Aha. Ama paça Maraş.
Maraş.
Aha.
<laughs> Maraş diyelim.
Tescillendi yani daha doğrusu.
Ellerine sağlık, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Artık sizleri Adıyaman farklı illerde Maraş Paça'nın yayarsınız artık değil mi?
Aha. İnşallah. İnşallah. Aha. İnşallah.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Gelecek sezonlarda.
Yolunuz Pazarcık'a düştü mü? Mutlaka Maraş Paça lezzetini tatmadan geçmeyin. Emrah ustamız burada, lezzetler de burada. Herkese afiyet olsun.
Yar yar yandım, kaleden iniyorum, yar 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 yandım. Çağırsan dönüyorum, şinanay yavrum şinanay nay. Çağırsan dönüyorum, şinanay.